Cumhuriyet Halk Partisi Muğla Milletvekili Nurettin Demir, mecliste düzenlediği basın toplantısında Ankara'da bazı emniyet mensuplarına yönelik son operasyonu hükümetin gündemi değiştirme çabası olarak niteledi. Türkiye'nin gerçek gündeminin yoksulluk olduğunu savunan Nurettin Demir, küresel servet raporunun Türkiye ile ilgili bölümünden örnekler verdi.
Bu rapora göre Türkiye eşitsizliğin çok yüksek olduğu ülkeler arasında yer almaktadır. Raporda Türkiye'de en zengin %10'un 2000 yıllarında Türkiye'nin gelirlerinin yani servetinin %67'ine sahipken AKP iktidarından sonra yani 2014 yılında %78'lere yani %80'lere ulaştığını görüyoruz.
Yargı mensuplarıyla akademisyenlerin maaşlarına yapılması öngörülen zamlara da değinen Demir, bu zamların da adaletsiz olduğunu söyledi.
Hükümet memuru, emekliyi, akademide uzmanları kapsamlı bir zam kapsamında almamıştır. Memura, emekliye verilen sözler tutulmadığı gibi kamu personeli arasında da ayrımcılık yapmaktadır.